Değerli konuklar, kıymetli ekselansları, şimdi sizlere hitap etmek üzere Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Bakanlar, Sayın Genel Sekreter, aziz kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan sizlerin vasıtasıyla gönül coğrafyamızın dört bir yanındaki kardeşlerime selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Medeniyetimizin şahikası, tarih, kültür ve kardeşlik şehri, iki kıtanın kucaklaşma noktası güzel İstanbul'umuzda sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Toplantımızın neticelerinin İslam alemi ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sözlerimin hemen başında son bir yılda terörde, tabii afetlerde, çatışmalarda, mezhep temelli gerilimlerde, İslam düşmanlığı saikli ırkçı saldırılarda hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye Cumhurbaşkanı ve İSEDAK Başkanı olarak her birinize adaletin, barışın ve refahın hakim olduğu yeni bir dünyanın inşası yolunda gösterdiğiniz samimi çabalar için teşekkür ediyorum. Burada öncelikle bir hususun altını çizmek istiyorum. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de mealen siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz buyurulmuştur. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ise insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurmuştur. Müslüman olmak şahsından ve ailesinden başlayarak içinde yaşadığı topluma ve tüm insanlığa karşı kendisini mesul hissetmek demektir.
İslam ümmetinin mensupları olarak hiçbirimiz kendimizi dış dünyadan, çevremizde ve ötesinde yaşanan hadiselerden izole edemeyiz. Doğrudan insanı, insanlığın huzur ve esenliğini ilgilendiren her mesele aynı zamanda bizim de meselemizdir. Afrika'dan Asya'ya, bütün bu coğrafyalarda, dünyanın neresinde bir zulüm varsa, çatışma varsa, açlıktan ve susuzluktan ölen masum varsa vebali hepimizin üzerinedir. Yemen'de, Somali'de, Afganistan'da, Arakan'da adeta bir deri bir kemik kalmış çocuklar kadar Ukrayna'daki çatışmaların mağdur ettiği sabiler de bizim evlatlarımızdır. Suriye'nin kuzeyinde hayata tutunma mücadelesi veren kadınlar nasıl bizim öz kardeşimizse, Batılıların refahı için gayri insani şartlarda on beş saat çalışmaya zorlanan Asyalı emekçi kadınlar da bizim kardeşimizdir. Bizler yetimlere şefkatle davranan, hiçbir ayrım gözetmeden mazlumlara sahip çıkan, fakir ve fukaranın elinden tutan bir peygamberin ümmetiyiz. Paylaşmanın bereketine, dayanışmanın gücüne inanan, veren eli alan elden üstün gören bir medeniyetin mensuplarıyız. Dillerimiz, kültürlerimiz, yaşadığımız topraklar farklı olsa da aynı büyük ailenin fertleriyiz. Bu vasıflarımızla kendi toplumumuz yanında dünyanın neresinde olursa olsun tüm kardeşlerimizden sorumluyuz. Elbette her ailede olduğu gibi bizlerin arasında da kimi zaman tartışmalar, hiç arzu edilmeyen gerilimler yaşanabiliyor. Fikir ayrılığına düştüğümüz, farklı kanaatlere sahip olduğumuz hususlar ortaya çıkabiliyor. Bunları hayatın tabii akışında karşılaştığımız sıradan meseleler olarak gördüğümüz ve çözüme kavuşturduğumuz müddetçe hiçbir sorun yoktur. İslam ümmeti olarak bizim kardeşliğimiz her türlü anlaşmazlığın, her türlü fikir ayrılığının üstesinden gelecek güce ve dirayete sahiptir. Rabbim aramızdaki bu sevgiyi, ezelden ebede giden bu birlikteliği daim eylesin diyorum.
Kıymetli kardeşlerim, teşkilatımız içerisinde istişari mekanizmalara, eşgüdüme ve halklarımızı daha da yakınlaştıran kültürel etkinliklere büyük önem veriyoruz. Bu anlayışla İslami Dayanışma Oyunları'nın beşincisine Ağustos'ta Konya'da, on ikinci Enformasyon Bakanları Konferansı'na ise Ekim'de İstanbul'da ev sahipliği yaptık. Yıl boyunca gerçekleştirdiğimiz programların birbirimizi daha iyi anlamamıza ve ortak projeler geliştirmemize imkan verdiğini görüyoruz. Yakaladığımız bu ivmenin devam ettirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Başkanlığını deruhte ettiğimiz İSEDAK'ın bu yılki bakanlar oturumunun temasını Covid on dokuz salgını ışığında etkili sosyal yardım sağlanması ve sosyoekonomik güçlendirme olarak belirledik. Zorlu salgın döneminde sosyal yardımlaşmanın hayatımızda ne kadar kritik bir yere sahip olduğunu beraberce tecrübe ettik. Zenginin refah ve konforunu, fakirin haklarının önüne koyan mevcut sistemin insanların derdine derman üretemediği bu süreçte daha iyi anlaşıldı. Öyle günler yaşadık ki asgari sağlık hizmetlerine ulaşamayan yüz binlerce insan çaresizlik içinde hayatını kaybetti. Huzur evlerinden, yaşlı bakım yurtlarından, hastane kapılarından yansıyan yürek burkan manzaraları asla unutmadık. Aşı ve ilaç şirketleri doğrudan insanlığın geleceğini ilgilendiren böyle bir meselede dahi fahiş kar elde etme hesabını bırakmadı. İnsanlığın dayanışmaya en çok ihtiyaç duyduğu bu dönemde yaşananlar, mevcut küresel sistemin çirkin yüzünü deşifre eden birer örnek olmuştur. Türkiye, insani değerlerin sınandığı bu zor günlerde elindeki imkanları tüm ihtiyaç sahipleriyle paylaşmıştır. Nitekim salgın döneminde bizden talepte bulunan toplam yüz altmış bir ülke ve on iki uluslararası kuruluşa tıbbi yardım malzemesi gönderdik.
Söz verdiğimiz gibi yerli ve milli aşımız Turkovac'ı milletimizle birlikte tüm insanlığın hizmetine sunduk. Sayıları kırk dörde ulaşan büyükelçiliklerimiz ve yirmi iki TİKA ofisimizle kalkınma ve refah mücadelelerinde Afrika halklarının yanında yer aldık. Tabii afetlerden ve savaşlardan etkilenen insanlara resmi kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızla yardım elimizi uzatıyoruz. Bununla kalmıyor. Aynı zamanda bölgemizde barış ve istikrarın tesisi için de samimiyetle çaba harcıyoruz. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın sona erdirilmesi ve akan kanın durdurulması için ilk günden itibaren yoğun bir çalışma yürüttük. Her iki liderle olan yakın dostluğumuzu da kullanarak Rus ve Ukrayna makamlarını ülkemizde farklı vesilelerle bir araya getirdik. Karadeniz üzerinden tahıl koridorunu ve esir takası anlaşmasını hayata geçirerek diplomatik çözümün mümkün olduğunu gösterdik. Enerji ve gıda krizinin yoksul ülkeler başta olmak üzere tüm dünyayı etkilediği bir dönemde on bir milyon tonu aşkın tahılın Karadeniz ve Boğazlar üzerinden sevkini temin ettik. Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın on dokuz Kasım'dan itibaren yüz yirmi gün süreyle uzatılmasının hassaten Afrikalı kardeşlerimizin çektiği sıkıntıları bir nebze olsun hafifleteceğine inanıyoruz. Tahıl sevkiyatını Afrika kıtası öncelikli yürüterek inşallah biz de bu sürece destek olacağız.